Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda H B Bilişim'den aldığımız iPhone sekiz Plus'ı iPhone on beş Pro Max'in ekran parlaklıklarını karşılaştıracağız. Ürün yaklaşık bir buçuk iki haftadır kullanıyorum. Sorunsuz çalışıyor. Gerek parmak izi okuması, gerek ekran parlaklığı, işlevliği gayet akıcı. Burada evet, ekran parlaklığı olarak da iPhone on beş Pro Max yakın bir ekran parlaklığı var. Burada aynı uygulamaları açalım. Burada sonda görüldüğü gibi gayet iyi bir ekran parlaklığı var. Evet arkadaşlar, bu tarz videolarımızın devamı için kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.